Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın yeni güncellemesine neler geldi vesaire filan pişman onlara bakacağız. Ve biraz da kupa kasacağız da şu müziğin sesini açık kısayım da ondan önce bir şey yok onda. Bir saniye arkadaşlar, şu ödülleri falan alayım. Girmeyeli uzun zaman oldu Brawl Stars'a. Mobile Legends işte Epic'e kasmakla meşgulüm. Güzel. Patates Squeak kostümünü de almaya çalışacağız. Okey, gayet güzel. Şimdi ben ne yapacaktım arkadaşlar? Bak video girerken Kanyon Nehirleri diye bir map var ama neden bu şekilde geldi onu bilmiyorum, ona bakacağız. Hat gerisi diye bir sürü güzel yeni map gelmiş, onlara bakacağız arkadaşlar. Üretim şart kuşatma. Ay ya.
First takedown.
Hayır ama internet ya. Oğlum bu nedir? Oğlum Roblox'ta mı böyle yaptı? Niye böyle bu?